Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rasmimizi Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasaklı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evi mevi boş ver. Siz benim Türkiye'den Türkiye'de ev, bu ev, kardeşim, hay yok. hayır. Bunu bu Utanmadınız. Bu Sıkılmadınız. Ev, bu ev nasıl? Bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bu, bu bana bu, bak. Parça Burada, parça, parça yapar. Parçala bakayım. hadi parça... bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım. Başta seni yap. Bana bak. Vurma. Vurulur mu? He. Ananın. Ananın. Sen. Ananın. Sen. Bu senin. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orası peki.